Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars, Brawl Stars çekiyoruz. Gördüğünüz üzere Ali falan var işte. Ve arkadaşlar ee, şöyle Edgar'la sezon kupası mı kat, katsak diye düşünüyordum. <laughs> Çaktırmayı elli üçe kadar çıkarttım. Sonradan düşürdüm bayağı. Kulübümde böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu kulübe gelmek istiyorsanız e, gelebilirsiniz. De, arkadaşlar işte kulübümüze katılabilirsiniz. Adını görüyorsunuz. Pink Wolf'ler arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, gelirseniz V S bile atabiliriz. Bunlar bana e, insan daha yeni çıkan karakterler. Mesela Buzz. Ee, bir de nerede o karakter? Ha, bir de bu yeni çıktı arkadaşlar. Kostümleri zaten efsaneden çıktı. Bu da öyle. Şimdinin bir hiper şarjı eksik kaldı ya. Arkadaşlar sizlerle birlikte haydi bir maç girelim. Hemen kulübü Wednesday'imizin. Arkadaşlar melekler e, şeytanlara karşı şey geliyor. E, şeytanlara karşı işte. Bu sayede de bilmiyorum işte bir şeyler olacak ya. Tik alalım ya da arkadaşlar. Bilmiyorum, tik alasım geldi arkadaşlar. Gün adaylarında oynamayacağım. Tikle bence bir kere oynayalım. Yani gün adaylarında bir kere oynayalım. Geri kalan hep kupa salalım arkadaşlar. Bakalım tik yeteneklerim çok var mı yok mu diye kontrol ediyorum. Bu kadar kupa çıkartmamın sebebi kupa kasmam arkadaşlar. Arkadaşlar iyi ki de Ali seçmemişim. Şu Ali gelen Ali. Arkadaşlar ben gerçekten çıldıracağım. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Çat çat çat. Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi ya? Arkadaşlar gördünüz mü?
Arkadaşlar mecbur kaybettik ya. Arkadaşlar şuna dislike atacağım. Direkt tuzağa düştüler ya. Ben de gördünüz, ben çok iyiyim ya. Ben hepsinden çok iyi oynuyorum arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ah, bu da öldü. Zırtakinem kaçmıyor da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım şuradan. Karşı takıma bak, bir de bizim takıma bak ya. Karşı takımdaki Mortis böyle çok güzel oynar. Bizim takımdaki Mortis bu oluyor. Çıldıracağım abi, çıldıracağım ya. E, öyle bir şey vereyim dedim. Arkadaşlar ne oynasam şu an tekrar hadi bir daha buz atalım arkadaşlar. Ama tabii ki de bunu ya şöyle yapacağım. Çift hesaplaşmada oynayacağım arkadaşlar. Bayağıdır Brawl Stars videosu atmıyordum ya. Sanırım bir ay falan oldu video atmayalı kanalıma. Daha dün mü, iki gün önce mi ne yapmıştım video. Arkadaşlar böyle düzenli olarak video gelmesini istiyorsanız e, like atmayı unutmayın. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Çıldıracağım, bize gelene bak. Ah, arkadaşlar yapacak bir şey yok. Çıldıracağım ya emin billah. Heh, sonunda oyuna döndü. Eh şimdi ah, hala A F K taklidine devam ediyor. Al işte internet. Ay ben bu internetim ama ya. Ne yapıyorum? Ee, neydi bu karakterin ismi? Karakterin ismini unuttum, çok kötü ya. Peki demin arkadaşlar hesaplaşmaya nasıl kaldık bu salakla ya? Ha bu salakla arkadaşlar, aynen salakla dedim. Tövbe tövbe. Arkadaşlar özür dilerim küfür ettiğim için. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Öldüm şimdi. Bu ne yapacak bu mal? Ay, o kadar dayanamayacak tabii. Sanki bilmiyorum ben ya. Abi bize gelene bak. Karşıdakilere bak. Adam A F K kalarak maç kazandı ya. Delireceğim ya. Kafayı yiyeceğim arkadaşlar.
Görevler var da Brawl Pass Plus özel. Ha, Brawl Pass Plus. Alacak para var sanki Allah aşkına ya. Bir de şu efsaneden doğru düzgün bir şey çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Çıkmazsa Supercell yani. Başka ne oynayabiliriz? Arkadaşlar yakında bunların on iki yok yok on üçe çıkacağı ya da on dörde falan çıkacağı söyleniyor. Ben e, pek emin değilim ama yani ben söylemiş olayım. E, neden kimse aktif olmuyor? Ben aktifim. İşte ya. Aslında Zümra benim arkadaşım arkadaşlar ama bana bayağı vermiyor. Kendisinin sebebini ben biliyorum. Size söylememe gerek yok bence. Limon falan var. Limonun hiper şarjı daha yeni geldi. Biliyorsunuz arkadaşlar. Hadi bir de Ali atalım arkadaşlar. Bu arada çok fazla Ali gelmişti. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Ya bu değil arkadaşlar. Bir dakika, elmas kapmaca oynamıyorum ben. Hadi bakalım. Ali ile girelim arkadaşlar. Ne olacak kim bilir. Yani kim bilir ne olacak arkadaşlar yani. Ne olacak? Ne olabilir ki? Ya bunu bile kaybedersem yani nedir ya? Al işte. Hani Kravizina. Oğlum bu atlar ne? Siz İngiliz misiniz? Benim anlamadığım şey o. Herhalde İngilizler. Allah'ım. He, siz Ali'yseniz ben de Ali'yim. Hadi bakalım. Ne diyorsunuz? Zırtlakın alırım. He, bana mısın sen? Basamadım arkadaşlar. Aksesuara bastım sayar bir de şimdi ya. Bir dakika dur bakın arkadaşlar görün. Aksesuarım olmayacak. Bak. Ama basmış saymadı. Alkış atıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de ben bir toksik oyuncu değilim. Kesinlikle toksik oyuncu değilim. Toksik oyuncu olsam neden böyle bir şey olur? Hı, şimdi alabilecek mi bu Edgar? Kaybedersem kafayı yerim arkadaşlar. Abi bir de dislike basıyor ya. Çıldıracağım, utanmaz arlanmaz. Dislike buraya da ya. Nasıl bir harita yapmışsınız? Ya benim oynayışımda bir sıkıntı yok. Adamlar, ya bana gel adamlara bak, bir de karşıdaki adamlara bak. Şöyle. Araya basalım arkadaşlar.
Önce oraya bastığım zaman da hiçbir şey, kimse gelmiyor arkadaşlar. Üçleme yapalım bari de. Bakalım birileri girecek mi? Ya da boş ver ya. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Süpercilaydı evet, yardımını tam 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 tam. Tamam arkadaşlar, bütün her şey ihtimalleri doğru hesapladım. Ee, hiçbir hesaplama yapmadım aslında, çaktırmayın. Tamam, Ender'le girersem ya da sütü mü girsem? Arkadaşlar bu Edgar'ın hiper şarjı değil mi? Hiper şarj simgesi değil mi? Bakın şimdi. Gördünüz mü? Ama bunda şey aa, ağzı kapalı. Bunda ise böyle açık arkadaşlar. Bu normal Edgar'a bakalım. Evet arkadaşlar bakın bakın bakın. Edgar'ın göğsündeki e, logoyla aynı yani. Her yerde neden? Her yerde neden böyle Spike şey var? Arkadaşlar şurada Spike çorabı olduğunu söylüyorlar ama ben neden göremiyorum? Gördüm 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 gördüm. De nasıl yapacağız ya? Ya hayır. Arkadaşlar orada gördüm. Hayal de görmedim ya. Şimdi arkadaşlar gördüm ama Supercell, Supercell. Yeter Supercell. Şurada da olduğunu söylemişlerdi. Hemen geri gidelim. Geri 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 geri. Burada bayağı ilerlemiş. Evet evet arkadaşlar burada var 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 var. Burayı görebildim. Burayı görebildim. Ama bakın şimdi. Evet arkadaşlar gördüm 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 gördüm. Spike çorabı resmen ya. Arkadaşlar neden kaymıyor bu? Demin gör, görenler gördü arkadaşlar. İh. Biraz daha çekebilsem çekemiyorum da. Allah Allah. Arkadaşlar görev yapalım biraz değil mi ya? Arkadaşlar Poco ile girelim, sadece altı seviye. Adamları çıldırtmak için hadi bir Poco girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçı Poco ile kazanırsak üf diyorum ya.
Al işte ya, bu Ali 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 sevdası ne? Arkadaşlar sizdeki Ali sevdası ne ya? Bu kadar yani anlamıyorum. Dislike atalım şunlara hemen. <laughs> Aa, bak o arkadaşlar bakın ben ne basıyorum. Bunlar ne basıyor bana ya? Ya ben böyle işine diyeyim ya. Adamlar ah. Ha, gördük arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel oynuyorum. Hemen doğduğum an bir dislike atacağım arkadaşlar. Poco'yuz arkadaşlar çünkü biz bak hala <laughs> yukarı kaldırıyor. Ama arkadaşlar ben az hemen dislike'lıyoruz. Arkadaşım ne yapıyorsun burada? <laughs> Al be şunu. Mal mıdır nedir adam ya? Pardon arkadaşlar, ben küfür etmeyi hiç sevmem aslında. Çıldıracağım, gidiyor alttakilere sataşıyor. Gidiyor alttakilere sataşıyor. Paşam benim, ne yaptın ya sen? Ah, yedin ayvayı şimdi sen. Ayvayı yedin kardeşim. Ha, çıldıracağım ya. Bir de kazanıyoruz arkadaşlar. Ben adamlara ya arkadaşlar bütün takımdan taşıyorum. Arkadaşlar hmm, sizce bundan ne çıkacak? Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar de sizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Sizce bundan ne çıkacak? Yorumunuzu atıyorsanız açıyorum. Frenler çıktı. Çok şaşırmadım ama otuz kredi verdi. Çok iyi. otuz kredi yani bence gayet iyi. O değil de. Ha tamam tamam. Arkadaşlar bir de e, buradan bana hangisini önerir, önerirsiniz? Ben Bonnie'yi açmayı düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey var. E, Bonnie destansı bir şey değil mi? Destansı bir şey. Evet evet. Çünkü e, bu Icons Bonnie görüyorsunuz. Ben de açık. Yani bütün mücadeleyi tamamlamıştım. Tamamladım yani. E, şurada da gösteriyorum yani. Burayı da tamamladım.
Elmas birdeyim arkadaşlar. Ee, şu an bu video attıktan sonra Brawl Stars'ta olacağım. Ee, oyuncu kodumla bana arkadaşlık isteği atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ee, V S atabiliriz arkadaşlar bunun sayesinde. Arkadaşlık isteği atanları kabul ediyorum. Şu en alttan masamı çıkartacağım. dört gün diyor. Kaldır abi. on iki gün. on iki gün girmeyen de ne diyeyim ya. Öykü olmaz çünkü o benim <laughs> gerçek hayattaki arkadaşım. Neyse. Ee, bu İmparator Y T B aa, aa, kaç gündür girmiyor arkadaşlar bakın. Ama gerçek İmparator Y T B değil tabii ki de. Yani şöyle şuradan anlayabilirsiniz, bir dakika. Bir kere deri diye bir şey de değil yani İmparator Y T B ve bunu kaldırıyorum arkadaşlar. Sizin için yer açıyorum yani bir e, şey. Arkadaşlar başka evet, bu kadar gün girip girmeyip evet, ne yapıyorsunuz anlamıyorum ki. Arkadaşlar bakın ya oyunda bana göre ya bence en saçma kostüm ya. Abi e, şu şeyden çıktı, herkese ücretsiz verilmiş ya, bir dakika. Şu ne bunun adı ne? Şu renkli şeyin adı ne ya? İşte o arkadaşlar onun içinden çıktı ya. Bence gereksiz bir kostüm. Ya arkadaşlar çok iyi diyor. Ben ya, ya tık dedim ya. Dedim hiç inanmıyorum. Ama şu kostüm güzeldi. on üç şeyi aç. Arkadaşlar bir de ben para yok ya abi. Nasıl alayım? Benimle dalga geçiyorsunuz sanırım siz. Benimle dalga geçiyorlar arkadaşlar. Nasıl? Ender kostüm otuz beş tane. E, Süper Ender'ler yirmi bir tane. Destansılar altı tane. Gizemli bir tane. Efsanevi iki tane. Eee Robot Mickey ne ya? İşte lanetli Kenji var ama işte arkadaşlar gördüğünüz üzere bende Kenji yok. Bonnie yok. Hiçbir şey yok. Daha yeni başladım çünkü ya. Kupam bile çok az. Kulübe giriyoruz. Kulüptekilere bakın. Bir de bana bakın. Sadece on beşinci yani. İşte biraz kupa kasalım da. Arkadaşlar biraz Mortis'te kupa kasak ya bence. Ha bunlar var arkadaşlar. Bu da var ama ben bunu şey kullanıyorum. Çünkü daha mantıklı. Haydi maçımıza geçelim arkadaşlar.
Devam edelim. Ama bakıyoruz bize gelenlere. Abi çıldıracağım. Abi bunlar... Abi dislike atarım ben bunlara yani. Affedersiniz ama. Yani ağzımdan bir şey çıkardı. Arkadaşlar. Bir Mortis'in zaafı nedir? Şurada duruyor. Okey, okey, okey. Okey, okey. Arkadaşlar burada dislike basmam yok mu? Arkadaşlar romantik anımı bozdular. Heh. Arkadaşlar şu duvara bak. Mortis. Bir ne ölüp ölüp duruyorlar anlamadım ben. Poco'cum benim takım arkadaşıma bulaşan beni bulur karşısında da. Ya ben, ben buna pek şey değilim ya. Bu ölürse ölsün de diğeri geldiği zaman ölmesin. Ona Oradaki Mortis'e bak. Bir de bizim bak. Oo. Ha bir iki kişi aldım. Aa, adama bak ya. Çıldıracağım. Nasıl tekrardan kulüpte paylaştım arkadaşlar. <laughs> Karşıma gelenler kudursunlar, kudur. Aa, sanırım bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ne oluyor tahmin edin. Tabii ki de her zamanki gibi tam video çekerken <clears throat> Arkadaşlar bana Müco güçlendir diyorlar yani hep aşağısı falan var ama ben Müco oynayan bir kız değilim. Daha çok Edgar falan, Nita. Sonra arkadaşlar buradan hangisini bir seviye falan ya on bir seviye yapayım geldi zaman. Bence direkt Edgar'a basacağım arkadaşlar. Ee, Edgar ya pardon. Edgar'a basacağım. Yani burada görüyorsunuz. Sadece bu kostümü var. Ee, bana hiç Edgar'ın kostümleri çıkmıyor. Ya, o biraz sinir bozucu yani. Bu kadar karakterim var ve bu kadar açılması gereken var. Ben buradan üç tanesini almışım. Onu nasıl aldım? bir, iki, üç. Ha. Şimdi Brawl Stars şampiyonası. Arkadaşlar Melek Şeytanlara karşı e, bence yeni sezon daha güzel olacak. Çünkü ben de bu sefer şeytanın emzi falan olacak da. Ya ben de biraz mücevher biriktirmeye çalışıyorum. Çaktırmayın. Hepsini şöyle şey harcadım. Sıkı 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 çaktım. Rozetleri harcadım. Ha, işte böyle dediğim gibi dükkana falan girdiğimiz zaman böyle teklif zaten. Yarın ya bilemiyorum. Ay aram burada. Hiçbir kimi destekleyeyim ya? Bari. Siz de Onur abime desteklemeyi unutmayınız. Hmm. Kimse de falan yok ya. Bir baz alayım ben ya. Baz almayalı uzun zaman oldu arkadaşlar. <laughs> Uzun zaman oldu derken yani kupayı da gördünüz ya, uzun zaman, gerçek uzun zaman. Ya dün mü ne almıştım en son. <laughs> Ve e, arkadaşlar gördüğünüz gibi hı, yok. The Master Best. Uhu, aldım ben kanka, yala yala. Löp löp. Ali'ye bak sen. Dislike basalım adamlara. Üy, bılı bılı kaçtım. Çok iyi bir kaçıcıyım lan ben. Kim bana bulaşacak oğlum? Kimin aklı yer lan? Hayır.
Sonunda dostum, sonunda dostum, sonunda arkadaşlar. Ee, ne oldu demin ya? Ben hiçbir şey anlamadım da. Bir on elmasımı alırım abi. yirmi iki elmas güzel. Çok iyi, çok iyi. Elmasla biriktirmeye çalışacağım. Elmaslarımın nereye gittiğini sormayın arkadaşlar. Yani şöyle şeyler almaya gidiyor yani kostüm falan. <laughs> Kaju bu. Baz işte ya. Baz değil ya. Buz buz annem. Kaju buz. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ee, sonraki videomuzda görüşürüz. Daha çok Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız hmm, e, beğenin arkadaşlar işte ya. Artık ben de şaşırdım ne diyeceğimi. Bye bye.